Hallarından danışacağıq. Sosial şəbəkələrdə yer alan görüntüləri də təqdim eləyəcəyik. Amma istəyərdik ki, ilkin olaraq hazırda vəziyyət necədir, buna dair məlumatları alaq və Kanal D-nin müxbiri İbrahim Konar bizə son məlumatları çatdıracaq. İbrahim bəy, hər vaxtınız xeyir olsun.
Salam İbrahim bəy.
Günaydınlar, merhabalar. Ee, Azerbaycan'a gönülden selamlar Türkiye'den.
Təşəkkürümüzü bildiririk. İbrahim bəy, hazırda vəziyyət necədir? Ölülərin sayının, yəni həyatını itirənlərin sayının altıya çatdığına dair də məlumat verilib. İstəyərdik ki, hadisə yerindən bizə son məlumatları çatdırasınız.
Ee, biz şu anda Kahramanmaraş'tayız. Biliyorsunuz depremin merkez üssü Kahramanmaraş'tı. İki hafta önce yaşanan depremin. İlki yedi nokta yedi Pazarcık, Kahramanmaraş'ın ilçesi, Pazarcık ilçesinde yaşanmıştı. Ee, hemen yedi sekiz saat sonra da Kahramanmaraş'ın bir diğer ilçesi Elbistan'da ikinci büyük deprem yaşandı. yedi nokta altı büyüklüğünde. Tabii o günden sonra iki hafta içerisinde bütün bölgede on bir şehirde peş peşe çok büyük e, artçı depremler yaşandı. Biz de iki haftadır buradayız, bölgedeyiz. Kahramanmaraş'ta haber takibi yapıyoruz. E, dün akşam da e, kameraman arkadaşım Meyfer Salman'la birlikte karşı taraftaki çadırların olduğu bölümde oradaki depremzedelerle e, röportaj yaptık. E, depremzedelerin yaşadıklarını e, kayıt altına alıyorduk. Sonra bir ateş başında mola vermiştik. Tam o sırada yer böyle çok feci şekilde sallandı. E, neredeyse böyle yer ayağımızın altından böyle gidip geliyor gibi. O sırada şu karşı tarafı göstereceğim size. Orada çok büyük bir iş merkezi var. dört beş katlı e, mobilya firması. Zaten orası diğer depremlerde büyük hasar almıştı. E, hatta içerisine de boşalttılar geçtiğimiz günlerde. Bakın o beton yığını dün akşamki Hatay'da yaşanan o depremden sonra çok feci şekilde sallandı. Ve burası öyle bir sallandı ki çok feci sesler duyuldu. Yani e, enkaz böyle her an yıkılma aşamasında. Şu gördüğünüz büyük sütunlar, betonlar e, adeta titredi. Ve zaten daha önceki depremlerden büyük yara aldığı için her an çökme tehlikesi vardı. Şu anda bulunduğum noktada araçlar vardı. Buradaki araç sahipleri hemen o araçlarını kaldırdı. Ve bakın mesela şu an yerleri gösteriyor kameraman arkadaşım Meyfer Salman size. Bunlar aslında e, daha önce yoktu ve e, dün akşamki yaşanan depremden sonra bakın ta oradan buraya kadar savruldu. Yani burada olan, eğer burada birileri olsaydı araç içerisinde ya da araç dışında, düşünsenize şu büyük kayalara bakar mısınız? Çok büyük parçalar, bunlar birilerinin üstüne gelip hayatına son verebilirdi. Ve buradaki yığıntı, beton parçaları da yine dün akşam yaşa, Hatay'da yaşanan o e, depremden sonra daha da savruldu ve iyice yola döküldü. Tabii Kahramanmaraş'ta bulunduk biz bu iki hafta içerisinde.
E, defin aşamasını görüntüledik. Yani cenazelerin defnedildiği Kapıçam mezarlığına gittik. Gerçekten çok durum vahimdi. Yani peş peşe e, cenazeler geliyordu. Çok hızlı ve seri şekilde defin işlemi yapıldı. Tabii o tabloyu görmek gerçekten çok e, ürkütüyor insanı. Bir anda e, binlerce insanın aynı günde aynı sebepten, aynı olaydan, aynı afetten dolayı defnediyor, defnediliyor olması gerçekten çok kötü. E, şehirde çok büyük bir alarm var. Yani şöyle söyleyeyim size. E, şehirde herkes birbirine başsağlığı diliyor. Yani başın sağ olsun kardeşim, sizin ailenizden kaç kişiyi kaybettiniz? E, böyle sorular var ve sonrasında artık kimse kimse için üzülemiyor. Öyle bir durum var. Çünkü herkes bir yakınını, ailesini kaybetti ve o yüzden de durum oldukça vahim. E, yani peş peşe yaşanan artçı depremler aslında artçı değil de e, farklı depremler gibi. Çünkü çok büyük şiddete sahip ve hasar gören çok sayıda bina var. E, aslında insanları korkutan da o hasarlı binaların, yani bu artık yıkılacak, burası kesin, ama bazı binalar var ki dümdüz ayakta gibi ama iç kısımda sütunları gitmiş. Yani her an böyle devrilebilir. O küçük, yani küçük dediğimiz e, depremlerde, artçı depremlerde de o büyük depremlerde yıkılmayan bina hemen yerle bir olabilir. Zaten insanları korkutan da o. Biz de şehir merkezinde geçtiğimiz e, anlarda gerçekten çok tedirgin oluyoruz. Çünkü çok büyük binalar hala e, ağır hasarlı olsa da ayakta. Ancak ufak bir sarsıntıda, ufak bir titreşimde, depremde onlar da yerde, yerle bir olabilir.
İbrahim bəy, e, sosial şəbəkələrdə müxtəlif xəbərlər yayımlanır və deyirlər ki, həmin insanlar evlərinə ona görə qayıdıblar ki, çadırlar çatmır. E, doğrudan da belə bir problem varmı ki, hazırda çadır çatmadığı üçün həmin zədəli binalara qayıdır insanlar?
Şöyle, e, şimdi on bir şehirde çok büyük depremler yaşanınca haliyle insanlar artık evlerine giremiyor. E, bir anda milyonlarca insan sokakta kaldığı için haliyle herkese, her aileye çadır bulmakta e, ilk günlerde çok büyük imkansızdı. E, AFAD ekipleri bunu koordineli, sistemli bir şekilde dağıtmak istiyor. Yani muhtarlar aracılığıyla. İlk günlerde büyük bir karmaşa vardı. Haliyle arama kurtarma ekipleri sahada enkaz kaldırma ve e, can kurtarma telaşındaydı. E, biz de bunu biliyoruz. Yani çok büyük bir çadır sıkıntısı vardı. Ancak e, şehrin en önemli yerlerine, en büyük alanlarına e, büyük çadır kentler kuruldu. Ve konteyner kentler de kurulmaya başlıyor. Ve bu haftadan itibaren muhtemelen konteyner kentlere de yerleşim olacak. E, çadır kentler kuruldu ancak daha fazlası kurulmalı. Hatta bazı aileler şöyle diyor, yani ben çadır kentte kalamam çünkü e, o yoğunluğu da taşıyamam diyor. Çünkü insanlar çok büyük bir psikolojik sorun yaşıyor. Çadır kenti gördüğünüz zaman orada da ayrı bir travma var. Herkes depremzede. Bazı insanlar diyor ki ben bir çadır alayım evimin önünde ya da mahallemde böyle yeşil bir alanda e, barınayım, oralarda konaklayayım. O yüzden e, şehirde çok büyük bir çadır ihtiyacı var. İnşallah kısa sürede bu sorun da çözülür.
Bildiririk, minnətdarıq sizə zamanınızı ayırıb bizimlə canlı bağlantıya qoşulduğunuz üçün, son məlumatları verdiyiniz üçün və dəyərli izləyicilərimiz, Hatayda baş verən zəlzələyə dair son məlumatları yeniləndikcə yenə də diqqətinizə çatdıracağıq, amma e, sosial şəbəkələrin gündəmi ilə davam eləyək. Dediyimiz kimi elə zəlzələyə dair yeni görüntülər də paylaşılırdı. Zəlzələ baş verdiyi zaman qeydə alınan daha bir görüntünü ekranlara gətiririk. Sosial şəbəkələr